Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle okuldaki arkadaşımın resimlerini göstermek istiyorum. Gerçekten de resimleri çok güzel. Umarım beğenirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel bir resim. Şunu düzelteyim. Gerçekten de çok güzel resimler çiziyor. Bu da üzgün bir kız. Kız maşallah çok yetenekli. Bu da tavşan. Çok tatlı olmuş. Bu da benim resimlerin arasında en çok sevdiğim resim. Güzel olmuş. Ben kötü biri değilim, sen iyi olmamı hak etmemişsindir. Kuşlar sevdanın gökyüzüne kanatlanmış halidir. Belki de gökyüzü insanlardan uzak olduğu için bu kadar güzel. Ve evet, videomuzun sonuna geldik. Resimler hakikaten çok güzel olmuş. Kanalda abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.